Merhaba, Şeref abinin Ümraniye'deki atölyesindeyiz. Ascover yıkama sıvısını deneyeceğiz. Şeref abi.
Merhaba. Denemeye başlıyorum.
Denemeye başlıyoruz. <laughs> Şimdi abi bu kaçlık? 4 litre mi?
Evet, makine 4.
4 litreye 100 mililitre koyacağız. Şöyle. Evet. İçeriden sıcak su alacağız. Takviye bir an önce olsun diye. Şimdi buna sıcak su çektik işimiz kolaylaşsın diye. Kaynamasını bekledik biraz. Neyi yıkayacağız abi?
Hı.
Tamam, göstereyim şöyle.
Kirler birikmiş.
Kirli, evet. Pis bir Rolex'i yıkayacağız. Abi şöyle odaklayayım ki gözüksün. Sen ne diyorsun abi? Sonuçta sen her gün
Pırıl pırıl oldu.
yani
Tertemiz parlıyor şu an. 5 saniyede kirden eser kalmadı.
Orayı göstermiştik özellikle. Allah tertemiz olmuş, pırıl pırıl olmuş. Galvex kullanmaya gerek yok.
Şurayı, evet, Galvex'ten iyi.
Çünkü Galvex'e göre fiyatı çok çok daha iyi. Performansı da aynı.
Kullananlara hayırlı uğurlu olsun. Evet, memnun kaldım ben.
Kaldım mı abi?
Evet, güzel.
Tamam. Tek saat
Bu işi devamlı yaptığım için evet, fena değil.
onaylı.
Gayet daha güzel.
Eyvallah abi. Görüşmek üzere.
Tabii bir dahaki videoda cilalı bir şey temizleriz. O zaman daha belli olur.
Tamam. Onu da yapalım abi.